Şimdi biz, bizim arkadaşımız kredi çekecek bir sebep için. Ee, bankaya başvuruyor kredi için. Bakalım nasıl bir banka memuruna denk geliyor ve bu başvuru sırasında neler yaşıyor. Biz kendimize göre işledik. Bakalım nasıl olmuş. Buyurun. Ama niye el sallıyorsun? Role gir artık.
Burası yeni bir dünya. Sahnesi yeni.
Ee,
Siz Aziz, Aziz Bey'siniz.
evet.
Ben de Burcu Bey'im. Burcu Bey.
Ama biz tanışıyoruz, görüşüyoruz önceden.
Ha tamam. O zaman bundan sonra suratınıza bile bakmayın.
Suratıma bak, suratıma niye? Hayır, geldiğin andan itibaren rolüne girmeni istiyorum.
Ha tamam.
Tamam değil mi?
Aha.
Peki şimdi bir girdiğinde, hazır olduğunda arkadaşımız da gelsin.
Ee, merhabalar. Merhaba, ben bankanıza kredi başvurusu yapmıştım da bugüne randevu vermişlerdi.
Ha Hüseyin Bey.
Evet.
Evet, biz de sizi bekliyorduk. Buyurun efendim, lütfen oturun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun efendim. E, ne içersiniz? Aa, söylemeyin. Açık çay, yanına kesme şeker. Çünkü kıt kıt yiyeceksiniz değil mi? <laughs> Buyurun. Afiyet olsun efendim.
Sağ olun da siz bunu nereden biliyorsunuz?
Ay biz sizin hakkınızda çok şey biliyoruz. Tabii. Şaka bir yana efendim. Şimdi yeni sistemimiz sizin gelmişinizi, geçmişinizi, her türlü bilginizi öğrenmemizi sağlıyor. Mesela hemen ben size şimdi bir örnekleme yapayım şuradan. Ana adı Dilek, baba adı Fikri, ebe Handan, on altı yaşında sünnet olunmuş, sancılı.
Aa, nereye baktın sen ablacığım? Ne, nere, nasıl bir yere bakıyorsun ki sen öyle?
Efendim sistem bu yani, boru değil. Ben şu anda sistemde mesela dedenizin Facebook sayfasına girerim, yazmış olduğu bütün yorumları görürüm. Mesela şu anda sizin profil fotoğrafınızın altına bir yorum yapmış dedeniz.
Okumaya gerek yok. Okuma, şey yapma. Şey, okuma, okuma. Şey, onu...
Şimdi diyor ki, bakın ama komik, her tohumum güzel olacak diye bir şey yok. Şunun tipine bak, şeytan görse besmele çeker. <laughs>
<laughs> Çok şakacı, çok şakacı bir dedem var.
Komik mi dede?
Evet, evet. Son şakasını yapamadı gitti.
Tamam efendim. Şakamızı yaptık, güldük, eğlendik. Tamam. Efendim şimdi siz kredi istiyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir kredi istiyorsunuz? Taşıt, ev, ihtiyaç.
Kız. <clears throat> Kız, kız kredisi.
Anlamadım efendim.
Aman yani şey, e, ya <laughs> bir flörtüm var da benim. <clears throat> Yani dedim belki böyle hafta sonu Uludağ, Uludağ falan bir yerlere böyle şey tatil ama hava da soğuk hani böyle bir yakınlaşma olur ısınma adına diye.
Çakallık kredisi. <laughs> Hay hay efendim, ona da yardımcı oluruz. Tabii ki hemen işlemlerimize başlayalım. Şimdi kefiliniz var mı?
Kefil? Ha var tabii. En yakın arkadaşımı arayabilirim ben.
Hayır. Aramayın efendim. Çünkü biz sistem olarak bunu da düşündük. Ve en yakın arkadaşınız, kankanız Mesut Bey'i bulduk ve buraya çağırdık. Kapı açılıyor ve Mesut Bey geliyor.
Müzik de mi var?
Evet.
Vay! Adamın dibi ya, yemin ederim adamın dibi. Ya bu benim öz kardeşim, kanım gibi benim ya.
Canım benim.
Kardeşim ne haber?
Hoş geldin. Ya Mesut ne yaptın? Hele gel otur. Vallahi seni hiç beklemiyordum ha.
Hanımefendi bu var ya adam, adam ya. Bu böyle adamın var ya böyle ham maddesi vardır. Bu o ya. Bu adamın atası ilk adam ya. Nedir mevzu?
Şimdi efendim mevzuyu ben size özetleyeyim. Hüseyin Bey bankamıza başvurdu. E, kredi istiyor fakat bize bir kefil lazım. Siz en yakın arkadaşı olarak kefil olur musunuz Hüseyin Bey'e?
Ya ben bu adam istesin, bu adamın ben hayatına kefil olurum ya. Kurban olurum ben sana ya. Bu adam var ya, bu adam bana desin Midyat'a pirince git. Gelirken de bulgurundan ol desin ben olurum. Bu adamın doğal gazı kesilsin. Ben kendi ellerimle yemin ederim kaçak doğal gaz hattı çekerim bu adama. Öl desin ölürüm, böl desin bölerim, çöl desin kutup ayısına gel lan buraya derim.
Ya ne şımartıyor manyak.
Ya kardeşim ne şımartması, saçmalama ya. Bu adam bana desin ki Mesut seninle evlenmek istiyorum. Yemin ederim oraya da ben çakarım imzayı ya.
Tamam lan abartma sen de. Ne evlenmesi? Tamam şey yapma.
Kardeşim ben senden iyisini mi bulacağım ya? Adam gibi adam be.
Mesut ne saçmalıyorsun oğlum? Ne oluyor lan? Alt tarafı imza atacağız gidiyor. Konu nereden nereye geldi ya?
Kanka hayırdır? Ne kredisi bu ya?
Gel öyle ufak tefek birkaç borç var onun için şey yaptım ya.
Şşt! Lan manitası lan lan.
Yani. Ya yok ya ama.
Yılan vay.
Yok yok. Yok. Şey değil.
Aynen öyle.
Yok yok değil.
Manitayı daha kaldırmalar, daha da böyle muah, muah, uuu baby, uuu baby'ler.
Ay öyle değil ya öyle değil.
Vay. Şşt! Adı ne lan kızım?
Önemli yok ya önemli değil.
Vay çıkal.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Evet. Bakalım.
Yok ne onu da mı söyleyeceksin? Yuh artık abla onu söyle, onu şey yapma.
Evet. Sistem bize e, ismi şu anda çıkardı.
Onu şey yapma. Yapma yapma.
Asuman Kakık.
Vay tilki, vay seni köstemeye bak, vay Asuman ha, vay kakık, vay sen benim bacım ama, vay. Vay! Ne oluyor lan burada?
Vay seni it! Vay seni şerefsiz! Vay başıma gelen!
Yok yok öyle değil ya. Mesut kurban olayım sakin ol. Bir dur oğlum biz ciddiyiz lan.
Ha bir de ciddisiniz.
Vallahi bak düşünüyorum öyleyse ciddiyim. Yemin ediyorum çok ciddiyiz lan. Oğlum çocukların isimleri bile hazır Mesut.
Vay! Vay! En yakın arkadaşım kayınçom oluyor ha. Vay! Hafta sonu o kızı istemeye geliyorsunuz oğlum. Vay! Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Yok yok.
Vay!
Yok geliyorsun.
Aç lan kapıyı.
Bacım sen ne yapıyorsun ya? Hayatıma kastın mı var senin?
Aa, aa, olur mu efendim öyle şey lütfen. Zaten sizin evlilik yaşınız da gelmişti. Yani bir şekilde yuva kurarsınız. Buna vesile olmuş oluruz biz de. Lütfen şey yapmayın, sinirlenmeyin yani.
İyi o zaman bu ihtiyaç kredisini evlilik kredisiyle değiştirelim madem. Mecburuz artık. Neyse hadi bu kefilsiz mefilsiz olmuyor mu bu iş?
Tamam. Efendim şimdi alacak verecek herhangi bir borcunuz yoksa kefilsiz de olur. Hemen bakalım siz.
E ablacığım onu baştan söylesene Allah Allah. Çok şükür benim öyle alacak verecek borç morç bir şeyim yok.
Yalnız sistem öyle demiyor şu anda.
<sighs> Sistem ne diyor acaba şu anda?
Efendim sizin ilkokul arkadaşınız İbrahim Çekiç'e bir borcunuz olduğunu gösteriyor.
İbrahim kim? Ben tanımıyorum ki öyle birini hiç.
Sistem şu anda İbrahim Bey'i buldu. İbrahim Bey burada. Kapı açılıyor ve bakalım İbrahim Bey neler diyor.
Lan oğlum ne oluyor? Ulan bu çekiç bu. Çekiç. Gerçi sen çekiç, balyoz artık şantiyeye dönmüşsün ama hani artık ne oldu oğlum sana?
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Fırsatçı, hain. Hayatımı kararttın. Bana borçlusun. Çünkü kırgınım, çok kırgın.
İbrahim seninle en son ilkokulda görüştük. O yaşta çocuğun birbirine ne borcu olacak?
Silgi.
Ne?
Silgi.
Silgi mi?
Silgi mi? Evet. Ne kadar ufak görünüyor değil mi Hüseyin Bey? Bir silgi, bir küçücük silgi alınıp geri verilmeyen bir silgi yaşamda nasıl kaoslara sebep olabilir değil mi Hüseyin Bey?
Lan nereye bakarak konuşuyorsun? Banka değil mi burası? Ne oluyor? Ne yaşıyorsunuz siz?
Hüseyin Bey, siz aldığı borcu geri vermeyen bir adamsınız ve bankamız böyle bir şahsa güvenemez.
Ya tamam Allah da benim canıma çok özür dilerim. Silgini almışım geri vermemiş. Çok hakkını helal etti bacım tamam.
Adımı kısaltma lan! Harflerimden çalma bari. İbo değilim, İbrahim'im ben.
İbrahim Bey, sizin için çok zor olacak biliyorum ama lütfen rica ediyorum bize o günleri biraz anlatır mısınız?
Kokuyor muyum?
Hayır.
Ha, sağ ol.
Evet, biraz zor olacak. Ama çok kısaca özetleyeyim isterseniz. Yıllar, yıllar önceydi. İlkokulda sosyal bilgiler sınavındaydık. Çok çalışmıştım. Sınav başladığı anda kafamdaki bütün cevapları adeta ilmek, ilmek, ilmek kağıda işliyor, işliyor, işliyor idim. Mutluydum.
Evet, sonra devam edin, devam edin.
Allah Allah.
Sonra Hüseyin, ön sıramda oturan Hüseyin benden silgimi istedi. Gençtim, tecrübesizdim. O pembemsi çilek kokulu üstü arılı silgimi Hüseyin'e verdim. Al dedim Hüseyin dost. Al silgimi, kullan.
Evet.
Demez olaydım, demez olaydım.
Lan meğer herif silgiyle dost hayatı yaşıyormuş. Ben nereden? Nereden bileyim ben? Bu nasıl iş anlamadım.
Bunu bölme. O sırada Cansu, öğretmenim istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz dedi. Öğretmense hayır dedi. Ama ben bildiğim sorudan başlamıştım. O anda silmem gerekti. Silgimi isteyecek oldum. Hoca ne dese beğenirsiniz. Hayır. Silgi alışverişi yasaklandı. Hayır alamazsınız.
Ben, oğlum sen ne yaşıyorsun oğlum kendi içinde ben...
Sus dedim. Ağzına otururum senin. Sus.
İbrahim Bey, İbrahim Bey lütfen devam edin. O silgi, o küçük pembik silgiye ne oldu?
Silgim yoktu arılı nerede? Hüseyin'in ellerinde. <clears throat> Efendim sonrasında Hüseyin siliyor, siliyor, siliyordu ama ben silemiyordum. Ve sosyal bilgiler sınavından kaldım. O silginin üzerindeki arı sildikçe kaybolmuş gitmişti. Yıl sonunda babama karnemi götürdüm. Al dedim baba, bak karnem. O kırıkları gördü ve dedi ki, ha bu çocuk okumaz, bunu okulda alıp sanayiye vereceğim demiş dedi. Ve beni okuldan aldı. Oysa ben arıcılık okumak istiyordum. Ama sanayide arı yoktu.
Oğlum sen sınav kağıdının yanına sıraya kopya yazıp okuyamadığı için sınav kağıdına geçiremeyip sırayı hocaya teslim etmeye çalışan adamsın. Ulan altı dersin dokuzundan kaldın. Hepsi mi benim suçum?
Ne biliyorsun? Belki sosyal bilgilerden geçip gaza gelip hepsini geçecektim. Buna kredi vermeyin. Sakın buna kredi vermeyin. Benim hayatımı kararttı. Bunun hayatını, sizin hayatınızı karartmasın. Vermeyin, vermeyin ne olur vermeyin, vermeyin, vermeyin.
İbrahim Bey tamam, fıstık sizin olacak. E, lütfen dışarıya çıkın, teşekkür ediyoruz.
Açın.
Çok üzgünüm. Gerçekten çok...
Gerçekten benim de sinirlerim bozuldu ama. Ya neyse canım, şu Allah'ın delisine bakacak halim yok. Ben buna yarın şimdi üç kutu silgili arılı şeyden, silgiden yollarım. Alırım ben onun gönlünü sonra. Hadi kurban olayım, <laughs> verin şu krediyi de gideyim artık ya.
Efendim maalesef sizin geçmişiniz kirli, kefiliniz de yok. Mümkün değil yani böyle bir şey kredi verim.
E var tamam, başka kefilim de var. Annem var, babam var. Olmaz mı?
Evet, biz bunu diyeceğinizi de tahmin ediyorduk ve ananızı babanızı da çağırdık. Anası, babası geliyor.
Hadi bu sefer inşallah.
Kapı açılsın. Bir ana, bir baba. Evet.
Oğlum, Hüseyin.
Hüseyin, ne oldu yavrum, ne oldu? Anasının kuzusu ne oldu?
Anam müşkile düştüm. Hakir gördüler, bana kredi vermiyorlar. Kurban olayım, para lazım. Şuradan bir kredi alacağım, gideceğim. Bir kefil olmak gerekiyor ya.
Ya oğlum biz de bir şey var zannettik ya. Meğer kefillikmiş. İnsan oğluna kefil de olur, sefil de olur.
Sağ ol baba.
Ben fedakar bir babayım.
Tabii efendim, insanoğluna kefil olur da Hüseyin Bey sizin oğlunuz değil.
Nasıl artık? Yok artık, o ne ya?
Şu anda hastane raporları önümde efendim, sistem gösteriyor. Hüseyin Bey doğum sırasında karışmış. Sizin asıl oğlunuz Dem Baba. Dem Baba mı?
Dem baba mı? Vallahi mı?
Vallahi mı? Evet.
Aslında şöyle düşününce dudakları aynı ben.
Aynı aynı, çok benziyor.
Baba kurban olayım, ne saçmalıyorsunuz ya? Doğumda eğer çocuklar karıştıysa, çocuk dembabaysa muhtemelen sen de karışmışsındır babacığım.
Konuşma lan! Yürü git. Sen kimsin lan? Sen kimsin? He? Sen kimsin oğlum? Adam bak lan bizi kandıracak. Enayi midir nedir lan? Hanım yürü.
Terbiyesiz.
Gel bizim oğlanın hafta sonu maçı var.
Hı.
Oğlumuza yükleme yapalım.
Baba bir dakika, hani ya ne saçmalıyorsunuz?
Yürü lan.
Ana doğduğun, doğurdun mu, doyurdun mu ana bir dur kurban.
Bravo Burcu Hanım, bravo. Gerçekten şu yeni sistemimizin sonuçlarına hayran kaldım. Ya bu sayede yerli yersiz kredi alıp hayatını zora sokanları şu kredi işinden tamamen temizleyeceğiz ya.
Evet Mustafa Bey, gerçekten harika bir sistem bulmuşsunuz. Yani o kadar iyi niyetli bir banka oluyoruz ki biz. Hiçbir müşterimiz böyle helak olmadı.
Aynen öyle. Ee, bir bankacı olarak bu fikri e, başımın üstüne düştüğüm bir gün bulmuştum.
Çok güzel.
Harika bir fikir değil mi?
Gerçekten.
Müthiş bir fikir, harikayız. Yani bizi asla kimse engelleyemez.
Tebrik ederim. Kimse efendim, tebrik ederim. Kimse engelleyemez.
Asla. Bizi engelleyecek birisi varsa gelsin burada bu kuracağız.
Gelsin şuraya gelsin o.
Hop.
Ah!
Ben engellerim.
Aa! Resul Dindar! Hayırdır ya, sen bize niye atar yapıyorsun? Resul Kindar!
Nasıl?
Bu nedir ya? Sizin yüzünüzden peşin fiyatına dokuz taksit bir nesil yetişti ya. Nedir derdiniz? Az bir şey sevdadan falan bahsedelim.
Hayır, ben sevdadan anlıyorum da sevdadan e, konuşamıyorum.
Olmaz mı?
Siz bahsedin lütfen.
İyi, o zaman ben anlatayım, siz eşlik edin. Olmaz mı?
Vallahi çok seviniriz. Buyurun lütfen.
Gözümden akan yaşlar dereleri doldurur. Gözümden akan yaşlar dereleri doldurur. Hasretin derin yara şu ömrümü soldurur. Hasretin derin yara şu ömrümü soldurur. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Köprünün ayağından dere geçeyi dere. Köprünün ayağından dere geçeyi dere. Bir gün beni ararsan bak bıraktığın yere. Bir gün beni ararsan bak bıraktığın yere. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Dumana bak dumana, sardı dağın başını. Dumana bak dumana, sardı dağın başını. Dünyalarla değişmem senin kara kaşını. Dünyalarla değişmem senin kara kaşını. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdum bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini.
Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini.